Efendim saygılar, sevgiler, kakaolu kekler. Yayınımız başladı. Kimler burada? Bakın bu sefer yayını test falan ettim yani. Kusursuz bağlantı. Bir sıkıntı görünmüyor yayında. Şu an her şeyi anlık olarak kontrol ediyorum. Sü, kimler burada? Bir, bir like'ları görelim. Eğer bu yayında istediğim like sayısına ulaşırsak eğer her gün yayın açacağım ara tatilde. Hayır. Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. C beşe desen geliyor arkadaşlar. C beş deseni e, ilk güncellemede geliyor mu emin değilim ama çok yakın bir güncellemede geliyor. C beş ile ilgili bir desen çalışmamız var. Osmanlı tokadına artı şu an için gelemiyor, onu söyleyeyim. E, C beşe hangi desen gelecek bilmiyorum ama öğrenir dönerim. Üvey evlat B R, B R üvey evladımız diye hiç merak etmeyin. Çok yorgunum, beni bekleme kaptan. Vay Tamer birazcık şey. Maç girebiliriz. Kartopu, kartopu haritası yok mu şu an? Kaldırdılar mı? Olamaz. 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 Kesinlikle olamaz. Eğlence modları. Al, kartopu savaşı var arkadaşlar. Burada. A'da burada. A'da burada. Kaptan beyaz güç desen açar mısın? Açayım. Var mı destesi? Ben artık destelere yetişemiyorum. Beyaz güç. Pink Blow var. Zulatınımız var mı? Yine tekmil göndermemiştir de. Beyaz güç. Beyaz güç. Kırmızı güç. Nerede var? Heh, burada. Beyaz güç. Üst eklenti. Desen garanti destesi yok mu ya? Koleksiyon destesi var. Heh. Alayım.
Aa, bir artı iki var bunlarda. Ne kadar güzel. Açalım bakalım. Beyaz güçün karambitini çıkarttık ilk seferde. Güzel. İkinci seferde ne çıkartacağız bakalım. M P T yetmiş altı. Ulan ne kadar güzel bir şeymiş beyaz güç. M doksan üç R. Güzel. P doksan. Meh. Glock on sekiz. Meh. Mutlu etmedi. M doksan üç R çıkmıştı zaten bu. Memo serisi açar mısın? <sighs> A U K üç. A K kırk yedi. Kelebek. Güzel. A K kırk yedi. Tamam, daha açmayayım bundan. Kaç like gelir? Kaç like'da her gün yayın gelir? Vallahi her gün yayın gelsin diyenler artı bir yazsın, bana o da yeter yani. Artı bir. Herkes bir artı bir yazsın. Bir de like'a bassın. Herkes bir de like'a bassın. Ben adamsınız ya. Ne yapayım yani? Her gün yayın açayım. Peki. E, gündüz bir yayın, akşam bir yayın açalım mı? Ona, onu isteyenler de artı iki yazsın. Bir tanesi TikTok'ta olabilir ama. Veya Twitch'te olabilir. Oo. Ama bu kadar artı ikiye basıyorsunuz. Şu like'ı bari bir üç yüz yapın. Tamam, açacağız. Açacağız. Hiç merak etmeyin. Hiç merak et. Twitch'te olsun. Tamam, Twitch'i deneyeceğim bu hafta. Bakalım Twitch'te gelecek misiniz? Tamam, okey.
Like dört yüz yapın. Ee, yaparsanız güzel olur. Yapmazsanız da canınız sağ olsun. Sizin bu güzel bakışınız yeter bana. TikTok'ta da ayrıca açarız yayın. Hatta TikTok'ta şu anda şöyle bir yayın açalım. Zula oyun şeyinde. Ama şey yani e, oyun burada olacak. Son arzum nedir diye gelip de bana sorsalar, gözlerime bakıp da her şeyi anlasalar. Bakalım. Bakalım TikTok'ta bizi izleyen olacak mı? Koyacağız telefonu buraya. Bir şey yapmayacağız orada. Ee, TikTok'ta da arkadaşlar topluluk kuralları güncellemesi. Tamam lan işte. Hatta arkadaş arkadaş bulmayacağım orada. Benim arkadaşım yok zaten. Tamam da. Ah, telif yiyeceğiz bak ha. Teliflendiniz. Karnım da acıktı. Yemek yaptım arkadaşlar. Heh. Cihaz kamerası yok. Güzel. Gelin gari. Ha, TikTok'ta da açalım böyle dursun. Telefon gelmediği müddetçe sıkıntı yok. TikTok uygulaması. Heh. Evet. Ö T S'de kazandığınız parayı arkadaşlar e, eğer cep telefonunuz e, şeyse kayıtlıysa alabiliyorsunuz. Kayıtlıysa yarın içinde size bir haber gelecek. Hediye ne zaman? Birazdan. Canlarım, ciğerlerim. Aha iki yüz elli like oldu ha. Gerçek zamanda performansınızı göndermek için kaydırın. Ben anlamadım bu dediklerinden hiçbir şey anlamadım. TikTok Live Studio direkt olarak ekrana verebiliyor musun? Evet verebiliyorum. Evet verebiliyorum. Vereceğim de. Ee, bana birileri yayın isteği atıyor. Bu canlı yayında gösterme. İstemiyorum. Ee, sevgili arkadaşlar, canlı yayınınızı arkadaşlarınızla paylaşın. Benim arkadaşım yok. Neyse. Bakalım. Zula'ya F P S gelişmesi yapılsın mesela. Bugün biraz sohbet edelim. Sonra hediyelerimizi verelim. Çok hediyemiz var. Seni de şuraya alırsam eğer kanka bence mükemmel bir yayını olacak. Bak orada da yirmi kişi var. TikTok'ta ne güzel yirmi kişi var. Ee, şu anda arkadaşlar YouTube'da canlı yayındayız. YouTube'daki canlı yayınımızda beş yüz koleksiyoner kasası, e, yirmi beş kral deste ve on tane Zula Pass hediye ediyoruz. Buyurun siz de oraya bekliyoruz.
Evet. Rekabet eşleşme sistemi değişsin lütfen. Mesela nesi değişsin? Kartlara indirim ne zaman gelir? Vallahi o konuda bir bilgim yok. Her an her şey olabilir. Kral bir de karanbit animasyon değişsin artık. Mesela nasıl olsun animasyonu? Zula iki şu an için öyle bir çalışmamız yok. Hala Zula gelişmekte olan bir oyun. Like'ımız üç yüz gelmedi. Gelmedi. Canınız sağ olsun. Olsun be. Dark Mirror Spray gelecek mi? Sürprizlerimiz olabilir ileride. Ama bu yıl gelmeyeceğini biliyorum. Hediyeleri nasıl art-, niye arttırayım? üç yüz kırk beş kişiyiz. beş yüz kişiye hediye veriyoruz. Yayından geldim. Yayından gelme, sen YouTube'da kal. Sen YouTube'da kal. Evet, hediyeler birazdan verilmeye başlanacak. Zaten ee, bugün dediğim gibi yoğun bir yayınımız olacak. Yarın bir yayınımız olacak. Ee, çarşamba günü bir yayınımız olacak. Perşembe günü bir yayınımız olacak. Rize'ye selam olsun. Bu arada bizleri nereden izliyorsunuz arkadaşlar? Ee, Zula Mobil farklı bir ekip arkadaşlar. Ama o ekibimiz de çok güzel e, şeyler yapıyor. Yakında daha güzel şeyler yapacaklarını biliyorum. Arada bakıyorum. Bizi nereden izliyorsunuz? Bir şehirleri bir yazabilir misiniz? Oo, Türkiye'nin her yerinden, Ankara'dan selamlar gelmiş. Ha. Oh, telefon düştü. Bu arada yeni aklına geldi. Allah! Telefon düşüyordu. Telefon durmuyordu. Durmuyor deli telefonu durmuyor. Ee... <sighs> Kaptan A T X'in yaşı otuz dokuz arkadaşlar. Yaşım otuz dokuz. bir yetmiş iki boyundayım. Yemek yiyeceğim, çabuk ver. Bunu diyene hediye vermemek lazım. Malatya'dan selam olsun. Bizde de, bizden de Malatya'ya selam olsun. Şöyle bir bakın Malatyalıların yüzüne. Malatyalıların ortak özelliği hepsinin malı. Aha, üç yüz like olmuş. Helal olsun size be. Süper.
Selam olsun her yerden. Gizemli kasa açar mısın? Açarım tabii. Paramı yettiği sürece açarım. Ee, evet efendim, e, Sayın e, Özlem Hanım'ın da sizlere selamı varmış. Geçen yayın anında görmemişti. Ee, e, selamınızı ilettim. E, kendisinin selamını size iletmiş oldum. Kar topu girelim. Gireriz de önce şu gizemli kasaya bakalım bir. Gizemli kasalardan neler çıkıyor acaba? Ee, gizemli kasa. yirmi dokuz Ekim gizemli kasası. Ha, Cumhuriyet gizemli kasası alalım ama paramız yettiğince alalım. Vicdansızlar yine bana Zula altını yüklemediler ya. altmış adet şimşek kasası çıktı oğlum. Ne kadar şey ya bu. Ben en pahalısını alacağım arkadaşlar yani. En pahalısını alayım. on beş tane el patron ifade kasası. O da güzel. Bir tane daha paramız yetiyor. Bak son paramla bunu alıyorum. Buradan Zula yetkililerine sesleniyorum. Ben sizin abiniz değil miyim? Ben sizin kardeşiniz değil miyim? Bana neden Zula altını yüklemiyorsunuz? Aha. Aldık açmadık. Aldık açmadık. Yemin ederim şimdi ben bu gizemli kasayı bulana kadar ee, süre dersek eğer en altta, evet burada. Ve ne geldi? yüz yirmi adet mahalle kasası geldi. Böyle bir şey yok ya. Böyle bildiğin e, bir kasa şey. Gerçi on kasa parası falan veriyorsun onda bence. yüz kasa, yüz yirmi kasa nedir ya? Bence enteresan. Evet. E, çok bekletmeyeceğim sizi. on beşinci dakikamız dolunca herkes bir dört yüz like'a getirin artık. Yani. Bak beş yüz hediyeyi herkes alsın. Eee beş yüz hediyeyi herkes alsın. Tek bilcim nereye yazmış bunları? Din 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 din. Aha. Tekmil diye Hamza'ya bakıyordum ya. Kim şunu şöyle alsak? Ha, tamam. Evet, herkes kodu nasıl yükleyeceğinizi biliyor musunuz? Ben şunu hazırlayayım da bu arada. Kodu hazırlayayım da. Kodu nasıl yükleyeceğinizi biliyor musunuz? Kodu nasıl yükleyeceğinizi biliyor musunuz? Kodu nasıl yüklüyorsunuz arkadaşlar? Oyuna girdiniz. Bak oyuna girdiniz. Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Bakın yavaş yavaş götürüyorum. Klavye şeyi de yavaş yavaş götürüyorum. Ee, unutma beni, hediye atar mısın?
Hediye bölümüne geliyorsunuz. Bak hediye hediye. Hediye bölümü var. Burada yukarıda. Tıkladım bir kere. Bekliyorsun. Bekliyor musun? Bak şurada arada bir çerezleri kabul et. Edelim. Bizden yamuk çıkmaz. Şuraya geliyorsun abi. Verdiğim kodu yazıyorsun. Gönder diyorsun. Bu kadar. Bu kadar. Bu kadar. O zaman şimdi kodu verelim. Efendim ondan geriye sayarak e, kodunuzu size teslim edeceğim. Ama kod sayfasını bulursam eğer. Tamam, okey. Şunu şöyle alalım. Nerede rahat okunur bu? Burada okunmaz. Okunur mu? Ha, okunmaz, yok. Şurada güzel okunuyordu. Herhangi bir sunucuya girelim. Evet, mükemmel. Ondan geriye sayıyorum ama dört yüz like atın be abicim be. Bak dört yüz like'a bir ulaşalım ya. Ben bir mutlu olayım. Chat atmayacağım. Ekranda şuraya gelecek. Şöyle. Şöyle üstüme, elimin üstüne doğru böyle gelecek. Ya bir dört yüz like yapın be abim be. Bak bunu verdikten sonra da şu yayını bir paylaşın ya. Ayıptır ya. Burayı kapatıyorum bu arada. Güzel. Hmm. Güzel. Bakayım Kaptan A T X'ten yayın açınca ne değişecek? Kaptan A T X'te biraz daha fazla öne atıyor galiba. Herkes hazır mı? dört yüz like'a gelmedi ama. Bir dört yüz like'a getirin be abicim be. Bir like'a basıyorsunuz, bir şey yapmıyorsunuz. Gözünü seveyim. Ee, Kaptan A T X'e niye geçmiyor bu? Hı. Kaptan A T X'e açalım yayını. Bak Kaptan A T X'e Live Studio da gelmiş. Ee, cihaz kamerasını açalım. Azıcık. Ha, şöyle açık kalsın bakalım be.
dört yüz olmuş. O zaman geri, geri sayıyorum. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Geldi. dört yüz, beş yüz tane koleksiyoner kasası var. Burada dört yüz altmış beş kişiyiz. Herkes bir tane alabilir. Aha, ipucu geldi. İzleyiciler kısa bir süre içerisinde. Ha, okey. Tamam. Güzel. Ha, kimse yok. Güzel. Bir tek Buğra var. Bir tek Buğra geldi. Helal olsun Buğra'ya. Aldım S. Eski karanbit animasyonu, eski Zeynep animasyonu. Onlar zor arkadaşlar. Canlı yayınınızı arkadaşlarınıza. Arkadaşım yok diyorum bakın. Arkadaşım yok. Olsa paylaşacağım. Evet. Bak bir kişi var burada. Kim var? Ertuğrul'cum var. Canım benim Ertuğrul'um. Bu ne koduydu? Koleksiyoner kasası koduydu. Ee, devam edeceğim. Başka kodlarımız da var. Ee, yarın da captainatx kanalında da bir e, TikTok yayını açabiliriz. Evet. Sanki oradan açmak daha mantıklı olacak gibi. Hmm. Kimse yok la. Artı yedi ekstra şans gelsin demiş Mert. Mert Balıkçım, spam yapmazsan sevinirim. Zula'nın hediye şeyi de web sitesinden yapmayacaksın abicim. Bak oyunun içinden yapacaksın. Oyunun içerisinde de hadi şeye girdin diyelim. Zula altını yükle bölümüne gireceksin. Hadi web sitesinden yapıyorsun. Orada da hediye kodum var bölümü var. Oradan yapabilirsin. Hesap nokta zulaoyun nokta com'da. Aynı şekilde burada da bir gibi bir bölümümüz de var. Like sayısı çok beni mutlu etmese de burayı da kapatacağım. Şu burayı daha sonra oyun yayını edeceğim çünkü. Hmm. Karam, ee, şu ben yayının galiba bu sefer spam tarafını biraz açık unutmuş olabilirim. yirmi beş bin Z P almışlar. Evet, şimdi ikinci ödülümüze geçiyoruz arkadaşlar. İkinci ödülümüzde yirmi beş adet kral deste var. yirmi beş adet kral deste isteyenler bir artı bir yazabilir mi? Bir artı bir yazmanızı rica edeceğim arkadaşlar. Artı bir yazacaksınız sadece. Sadece artı bir yazacaksınız. Bak kodunuz hazır. Kodunuz hazır. Şu anda kodunuzu paylaşacağım.
Tamam. Herkes bir sessiz olsun. Herkes bir sessiz olsun. Sessizlik rica ediyorum. Ondan geriye sayacağım ve ondan sonra kodunuzu vereceğim. dokuz efendim. Herkes sessiz. Bekliyorum. Bekliyorum. Şu anda bu ko-, e, ekrandaki kod muhtemelen bitmiştir arkadaşlar. Çünkü siz dört yüz kırk altı kişi olduğumuza bakmayın. Herkes o kodları ikişer üçer atıyor cebe. Abi beni öpsene. Peki. Enteresan. Efendim, e, yeni kodumuz hazır. Kimseye öpesim yok bugün. Furkancığım, seni mi bekleyeceğim? Tamam, bir Furkanları bekleyelim. beş dakika, şey, beş dakika değil, bir dakika bekliyorum herkese. Ah, bakalım. Bende P E S vardı, onun yerine Z A gelir mi? Gelmez. Eski kod sistemi daha güzeldi. Nas kaldı. Nas kaldı, evet. Laver işi gücüm var. Ya bu adam mesela hediye kazanmasın bu. Şimdi at yayından. Bizim kullanıcıyı geçici olarak engelle. Geri. At, işim varmış. Biz ne yapıyoruz burada? Sen kralsın. Senin için Zula'ya döndüm. He, Karaş. Adamsın o zaman kardeşim benim. İnsansın. Artı sekiz gelmeyecek arkadaşlar. Öyle bir düşüncemiz yok. Evet. ondan geriye sayıyorum. Bekledim. Bir buçuk dakika bekledim. dokuz efendim. Efendim sekiz. yedi. altı. beş. dört. üç. iki. bir. Geldi. İkinci hediyemiz de buydu arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar çarşamba günü yine beş bin T L nakit para ödüllü bir Ö T S turnuvamız olacak. Aynı zamanda da bir milyon Zula altını hediye edeceğiz. Yetişemediniz. Olsun. Zula Pass için arkadaşlar, Zula Pass isteyenler bir artı bire basabilir mi? bir artı bire bassın Zula Pass isteyenler, ben kodunuzu hazırlıyorum. Ee, Hüseyin Tekmil nerede? on tane Zula Pass. Tamam, şimdi onun içinde bir sessizlik rica edeceğim arkadaşlar. Sessizlik rica edeceğim. Ee, buradaki herkes bir kere like tuşuna bastı mı? Bak, basmayan varsa gerçekten üzer beni. Bir like tuşuna basacaksınız ya. Like tuşuna. Hediyeyi aldı. A, hediyeyi yedim. A T X'i yedim. Ha, yes. Zula Pass olanlar e, zaten diğer hediyelerden alacaktı. Herkes bir like'a bastı mı? Erzurum'a selam olsun.
Abanın like'a. Evet. dört yüz elli like olur mu be? Olur mu be? Hadi olur olur hadi. Hadi olur hadi. Basacaksınız be. Like'a basacaksınız. Şey, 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 şey. dört yüz elli olmuş. Helal. Sparta'ya selam olsun. Evet, sessizlik. Başka hediyemiz yok. Erzincan'a da selam olsun. Bak dört yüz kırk dokuzda kaldı. Bir kişi kim o like atmayan? Mustafa kesin atmış. Mete atmamıştır. Mete atmamıştır, yok. Halilcan da atmamıştır. Burak Torun'un Samsun'a selam olsun. Reko harita gelsin demiş. dört yüz elliyi ben görmüyorum burada. Erzurum'a selam söyledim. Erzincan'a selam söyledim. dört yüz elli beş olmuş artık. Evet, dokuz sekiz yedi altı beş dört üç iki bir geldi. Efendim muhtemelen şu anda ben bu kodu verdikten on saniye içerisinde kodlar tükenmiştir diye düşünüyorum. Efendim her gün daha uzun yayınlarımız olacak. Bugün sadece bir yemek şeyini ayarlayamadım. O yüzden birazcık erken kapatıyorum ama yarın yine aynı saatte yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize cici bakın. Öpüyorum hepinizi. Kendinize iyi bakın. Bay bay.